Herkese selamünaleyküm kardeş. Bugün sizlerle birlikte eee, önceden bir tane video çekmiştim baba. Neydi açıklamasında falan ne yazıyordu ya? Açıklamayı siktir etme, ne yazıyordu yani, videonun konusu neydi baba? Eee, sesli sövüş nasıl yapılır baba, değil mi? Arkadaşlar şimdi bir tane daha video çekiyorum. Size bu uygulamayı göstereceğim. Size uygulamanın adını linkte vereceğim veya yorumda. Siz gireceğiniz baba sesinizi arttıracak, yani baslayacak. Size bunu göstereceğim birazdan. Şimdi hadi gelin videoya geçelim kardeş. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz buraya. Bakın. Dikkatli bakın. O ne? Bakın. Bu. Bunu yazın kardeş. Sonra bakın ilk başta şöyle bir şey çıkıyor, gördünüz mü? Bunu indirin baba. Ben de indiriliydi. Sildim. Size göstermek için sırf. Yo, bunu indirin. Bakın bir sikime yaramıyor. Bir bokuma yaramıyor. Ne bileyim bunu arttırmıyor. Discord'da sesimizi vermiyor. Yani bunlar demeyin baba. Yani yarrağım elimde bir sabun var. Neyse indirdiniz. Tamam mı? Get started yazıyor mu? Bir şey yazıyor da işte. Ona tıklayın kardeş.
Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar.
Go it mit yazıyor işte böyle.
Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Paket maket diyor yani. Onlar doğrulayın.
Amına kodum gevşekleri, bırakın lan ipneliği.
İşte böyle.
Biraz adam olun oğlum, keserim o sesinizi.
Böyle bir şey bu.
Sen nasıl bir rapçisin lan, kaldırmışlar egonu. Sağlı sollu girdim sana yarrağımın kırma kolu. Delikanlı tavırları sergileme, ipnelik sende büyük bir kalite.
Bakın şimdi. İşte bunu açıyorsunuz, şunu açıyorsunuz abi. Gördünüz mü? Burada sound diyor bakın. Asla bakın. Az önce şunu açtım, bunu açmayın kardeş. Belki sesimiz size yüksek geliyor mu bilmiyorum ama bakın bunu açmayın. Anladınız mı? Şu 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 yarrak var ya, bak şu yarrak. Bunu açmayın. Bu müzik veriyor. Bunu asla açmayın baba. İşte bakın. Buydu. Bir dakika, open dedim. Orada open'a tıkladınız ya, bir dakika. Şimdi size göstereceğim ben. Heh. Bilmiyorum sesim size yüksek mi geliyor, gelmiyor mu? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. İşte bununla böyle sövüş mü yapıyorsunuz? Ne yarrağım yiyorsanız yiyin. İşte video bu kadardı baba. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz yani, öyle kötü yorum falan atmayın kardeş. Ben size kötü bir şey demiyorum o yüzden. Sadece video çekiyorum baba. Bir bin abone olursam harbiden mutlu olurum. Neyse video bu kadardı kardeş. Dikkat edin, kötü yorum yapanın anasını avradını sikerim. Benim verdiğim uygulamayla da bana meydan okuyanın da amına koyarım. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.